Herkese iyi akşamlar. Bugün birden fazla konuyu ele almak için birden fazla çok video çekmemiz gerekiyor. Birincisi, video başından da anlayacağınız üzere arkadaşlar, İsrail'in harekat planı. Her üst düzey asker şunu anlayabilir ki adamlar Lübnan'da ve Suriye'de ileri harekatını icra edebilmek için ve olası düşman ilerleyişini durdurmak amacıyla muharebe alanı belirlemiştir. Muharebe alanının belirlenmesindeki öncelik şu: 40 kilometreyi kapsayacak şekilde arkadaşlar nükleer saldırı. Bakın bu şaka değil ha. Adamlar olası bir ilerleyişi durdurmak amacıyla kendilerine muharebe alanı tespit etmişler. Bu şu da anlama geliyor. Ola ki bir Türkiye İsrail'le sınırlarının ötesine, İsrail topraklarına girmesinden ziyade muharebe alanının tespit ve belirlenmesi ve orada düşmanı yıkıcı bir nükleer serpintiyle arkadaşlar durdurmak. Bakın daha önce hiçbir tarih sayfasında böyle bir plan icra edilmedi çünkü nükleer silahlar yoktu ve dünya arkadaşlar böyle bir mücadeleye daha önce girişmedi. Kesinlikle girişmedi. Türklerden böyle bir çılgınlık bekliyor olabilirler. Türklerden olmasa bile arkadaşlar Şam'da kurulacak yeni hükümetin YPG'den sonra, evet bakın çünkü Netanyahu'yu oradan çıkaramayız. Şimdi diplomasi kanallarının kapandığını görüyoruz. Bir adam çıkıp da o dağdan sana video çekip sesleniyorsa halkına, bir adam Şam'a 28 kilometre yaklaşmışsa arkadaşlar, menzili 40 kilometre olan bir muharebe alanı belirlemiş. 40 kilometrenin üzerinde. Hani Golan Tepesi'yle kalsaydı oradaki içme suyunun nükleer serpintiyle arkadaşlar deaktif olması bir yana, adam orada kendine bir tampon bölge yarattı. Bakın amaç işgal değil ve hiçbir zaman da işgal etmeyeceklerdir. Tamamıyla birinci önceliği arkadaşlar olası bir saldırıyı orada o dead zone dediğimiz yerde orayı tutmak. Orada yaratacağı bir nükleer serpintiyle oranın ötesine kimse geçemez. Hiçbir askeri birlik oradan ötesine geçemez. Kendince bir kale duvarı inşa etmiş olur. Adamlar, ben sana söyleyeyim, %1 milyon eminim arkadaşlar, orayı dead zone yaptılar. Oradan ola ki bir düşman aktivitesi görüldüğü an arkadaşlar savaşmadan geri çekileceklerdir. Orada savaşı düşmanın topraklarını taşımak diye bir doktrin vardır. Tamamıyla bu doktrini uygulayacaklardır. Tamamıyla bunu uygulayacaklar. Kim olsa aynı şeyi yapar. Dünyada nükleer tehdit hiç olmadığı kadar yakın. Bakın Kuzey Kore, Yani gelen kameralı görüntülerine baktığımıza göre bu piyasada olmayan görüntüler. Her gün baktığımda şunu görüyorum. Polonya sınırında milletvekilinin akrabaları yakalanıyor. Bakın Polonya sınırında yakalanıyor. Polonyalılar olsun, Fransızlar olsun Rusya'da muharebe alanında. Yani NATO bildiğin savaşıyor Rusya'yla. Bugün gelen haber şu doğrultuda arkadaşlar. Kuzey Kore 1000 tane askerini kaybetmiş durumda. 1000 askeri arkadaşlar muharebe alanında öldü. Peki Kuzey Kore yani 20 bin konteynerlık silah anlaşmasını bir tarafa bırakabilir mi Rusya'ya karşı? Artık onların da canını tak etti. Yani dünyada ismi konulmamış bir savaş var ve savaşta olduğunuzun farkında değilsiniz. Bakın dünya finans sistemine o denli bağlanmış ki artık savaşa savaş demiyoruz. Yeni yüzyılda arkadaşlar o kadar borçluluk yüksek düzeyde ki 396 trilyon dolarla hiçbir devlet savaşı kabul etmiyor. Ama şu an bildiğim bir fiil 1068. gününde arkadaşlar savaş devam ediyor. Yani Ukrayna seferberlik yaşını 18'in altına çekmeyle alakalı toplumla yaşadığı kavgayı bertaraf etme yolunda. Milletvekillerinin akrabalarını Polonya sınırında yakalamış durumda. Baktığın zaman güneyimize baktığımız zaman arkadaşlar İsrail nükleer silahlarını arkadaşlar hiç olmadığı kadar teyakkuz haline geçirmiş. Ben sana söyleyeyim, olası bir Türkiye ve Suriye operasyonuna karşı arkadaşlar Şam'ın 28 kilometre yakınına kadar arkadaşlar nükleer serpinti yayma amacında. Aynı şey kuzeyinde Lübnan için de geçerli. Adamlar kafasına koymuş ve pervasızca hiç kimseden korkmuyorlar. Kuzeyimizde Rusya Baltık Denizi'nde deneme amacıyla bir nükleer füze fırlatabilir. Çünkü Ruslar o kadar köşeye sıkıştı ki şu an bile saldırıya uğrayan en büyük 3. şehirlerinde, bakın arkadaşlarım orada, yüksek katlı binalarda bulunmamayla alakalı anonslar yapılıyor. İkinci saldırı, yani ikinci dalga bekleniyor. Ve bu sefer çok güçlü bir saldırı olacak. Adamlar Rusya'nın derinliklerine doğru saldırıyor arkadaşlar. Üretim tesislerini vurmak amaçlarındalar. Ya dünyada bildiğim bir savaş var. Sadece adı konmuyor. Niye? Abi kümesteki tavuklar ürkmez. Bak kümesteki tavuklar ürkmez. Ya çünkü yumurta toplanıyor bunlar.
Yani bir herkes dese ki ulan NATO ile Rusya bildiğin savaşta derse çok acayip şeyler olur. Ya İsrail toprak kazanacaklarını zannediyorlar. Putin'in de bununla ilgili açıklaması var. Tamamıyla artık KGB paslanmış durumda. İsrail Gazze'yi tamamıyla ilhak edecektir. Tamamıyla ve buna dünya seyirci kalsın diye kuzeyinde ve kuzeydoğusunda bir tampon bölge oluşturdu. Amacı, yani bunu her ileri düzey asker bilir, nükleer serpinti yaymak. Çünkü kendi topraklarında bunu kullanamaz. Öyle bir tampon bölge yapamaz. Düşmanın topraklarına savaşı götürmeye kararlı. Ve bunda arkadaşlar eğer ki bakın diplomasi kapanmış. Biz diyeceğiz ki ya Şam'a kadar gelmiş olan bu İsrail'i oradan nasıl atabiliriz? Atamazsınız. Adam diplomatik kanalları kapatmış. Kesinlikle kapatmış. Çünkü yapmış olduğu harekat tamamıyla bunun göstergesi. İkincisi ve en önemlisi, sen bu adamı atmaya çalıştığında belki saldıran taraf bu olabilir. Türkiye'yi caydırmak ve savaş yeteneğinden mahrum bırakmak amacıyla Adana Ceyhan'a saldırabilir. 14 aylık petrolümüz 1 milyon varillik, yani 14 ayımızı kompanse edecek yakıtı arkadaşlar orada yok ederse Türkiye karanlığa gömülür. Yani İstanbul'da kontak çeviremezsin. İstanbul'da kontak çeviremezsin. Yani bir aylık petrolün kalır. Bir aylık yakıtın kalır ve o da hani ben sana söyleyeyim, acil durum gerekmedikçe de sana bunun arzını gerçekleştirmezler. Peki İsrail ne zaman köşeye sıkışırsa, varlığına bir tehdit algılarsa bu düğmeye basabilir. Ben sana şunu söyleyeyim. YPG'den sonra sıranın kendisine geleceğini biliyor. Ben de Netanyahu'nun yerinde olsam aynı şeyi düşünürüm. Bununla ilgili temasları ve görüşmeleri sürüyor. Ancak kendisi ABCD planlarını zaten devreye sokmuş. Yapmış olduğu harekat ve ilerleme kapasitesi tamamıyla bunu gösteriyor. Adam nükleer silahlarını caydırmak için değil, defansif doktrin için kullanmak istiyor. Ola ki oradan geçmek isterseniz diye, çünkü oranın harekat kabiliyeti bir İsrail ordusu için son derece sınırlı. Türkiye ile orada baş edemeyeceğini biliyor arkadaşlar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti yeni bir doktrin. Evet, şu an PKK'lar ne zaman kafasını kaldırsa YPG'ler arkadaşlar üstünde uçan bir İHA görmektedir. Bu da onları tedirgin etmekte, endişe duymaktadırlar. Yakında akreditasyon gerçekleşecek. Türkiye'nin mandasına ve hamiliğine güvenen Suriye YPG terki silah emri uygulayacaktır. Milis kuvvet olarak gördüğünü söyleyecek. Terki silahın rücu halinde arkadaşlar sivil hayata katılım için silahlarını arkadaşlar zapt edecekler, kayıt altına alacaklar. Kayıtla tutanakla birlikte teslim alacaklar. Sivil hayata geçmek isteyen, çünkü siz düzenli bir ordu değilsiniz. Burası Suriye'nin topraklarıdır. Siz milis güç olarak evet kendinizi korumuşsunuzdur. Hadi o silahları geri verin bakayım yavrum diye zapt altına alınıp tutanaklı silahlar alınıp sivil hayata girmek isteyen varsa buyursun geçsin denilecektir. Ondan sonra sıranın kendisine takribi ben sana söyleyeyim 3 ayı bulmaz. Bakın yani Mart ayında bu iş biter. Ancak Suriye, İsrail bunu bekleyecek mi? Bakın burası önemli. Çünkü nükleer doktrine başvurmadan önce yani şimdi kendimi kurtarırım ama hani bir laf vardır, o Ermeni'yi ezdirmeyecektik diye. Yani YPG'yi orada yalnız bırakır mı? YPG'yi şöyle kurtarabilir. Bakın iki tane opsiyonu var. Birincisini söyleyeceğim, ikincisini söyleyemem. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası söz konusu. Buradan söyleyip de burada size şalter attırmak istemiyorum. Ancak bakın Mardin'e dikkat edilmesi gerekiyor. Bakın Mardin devamını söylemiyorum. Mardin bu konuda çok önemli. Birincisi söyleyeyim arkadaşlar. Ceyhan. Düşmanın savaş yeteneğini kırmak ve ekonomisini çökertmek. Tamamıyla Ceyhan, hani 10. Ana jötüsünü oraya kurmamız bir şey anlam ifade etmez. Yani İsrail'in bu operasyonu icra edecek muazzam savaş makineleri vardır. Yani ben sana şunu söyleyeyim. 3 aylık dönemde Türkiye'de çok değişik olaylar sahnelenebilir. Bunu söyleyeyim. Önemli olan İsrail'in buna karar vermiş olması. Karar vermiş olması. Ben onların yerinde olsam karar vermiştim. Yani düşmanı tek başıma defansif doktrinle durdurayım mı Amerikalılar gelene kadar, yoksa YPG'yi ve PKK'yı kurtarmak amacıyla düşmanın savaş yeteneğini kırmak mı? Ve yaratacağım doğudaki bir toplumsal olay arkadaşlar Mardin'den YPG'ye destek bulabilirim. Bak söylemeyeceğim dedim, söyledim. İşte ben böyle hatalar yapmazdım, yapmaya başladım. Yani İsrail'in önündeki seçenekler sınırlı. Yapacakları zaten belli. Maksimum ve minimum seviyesi bu. Maksimumlarını anlattım. Minimum seviyesi yani yapılacak minimum hamlelerle durduracakları maksimum hamleler. Biz doktrin olarak bunu böyle tanımlıyoruz. Yani yapacakları küçük hamlelerle kazanacakları büyük hedefler. Bunların başında şuna karar vermeli lazım. Biz YPG'yi yalnız bırakacak mıyız? Orta Doğu'daki müttefikler olarak görüyorlar bunları. Şaka değil. Yani sıranın onlara geldiğini, milis gücü olarak onların önünde de iki seçenek kaldı. Bunlar şaka değil. 13. adamına dair İsrail bununla ilgili planlar yapıyor. Biz YPG'yi yalnız mı bırakalım yoksa saflarımıza katmak ve muharebe alanını genişletelim. Eğer YPG'yi yalnız bırakırlarsa onların bir ayı var. Bir ayı yok.
Ya silahlarını bırakıp da yok olacaklar ya da savaşarak ölecekler. İki seçenekleri var. İkisi de İsrail'in işine gelmiyor. İsrail eğer ikinci seçeneği seçerse YPG'yi kurtarmak adına Türkiye Cumhuriyeti'nin savaş yeteneğini kırabilir. İşte 2016'da Mersin'e yapamadığımız akaryakıt ve doğalgaz depolama tesisleri, 3 milyar metreküpten bahsediyoruz. Gerekli kaynak oraya aktarılmadığı için şu an kabak gibi ortada kalan depolama tesislerimiz. Yani Almanların Blitzkrieg dediğimiz Yıldırım Harekatı'nı Paris'in savaş yeteneğini kırmak için 1939'da kullanmış olduğu, başvurmuş olduğu bir saldırı harekatıdır. Petrol bulamadılar. Aynı durum bizim için de geçerli olabilir. Sadece bunu izleyip göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim, diplomasi kanalları tamamıyla kapalı. İsrail Türkiye ile hiçbir şekilde masaya oturmak istemiyor. Ve harekat planını yaptı. Bir satranç tahtası misali arkadaşlar. Bütün pozisyonlarını almış. En kötü ihtimal Türkiye'den bana buradan sınırlarımın ötesinden gelecek bir harekatı nükleer bomba kullanarak arkadaşlar burada durdurabileceğine inanıyor ve başarılı olacaklar. Yani oraya atacakları bir nükleer serpinti Türk ordusu veya Suriye ordusunun İsrail savaş yeteneğini kırmak için içlerine ilerlemesini engelleyecektir ve başka bir yol kalmayacaktır kendilerine meşru olarak gidebilecekleri. Ama en çok korktuğumuz olay şudur. Adana ne yazık ki kabak gibi ortada. Burası bizim yumuşak karnımız. Oraya yapılacak bir saldırı Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisini ve arkadaşlar askeri yeteneğini sıfıra indirir. Bu videoyu geleceğe bir anı olarak saklıyorum. 3 aylık zaman diliminde umarım 3 ay sonra buna ek olarak çekeceğim videoda keşke laflarını söylememiş oluruz diye umut ediyorum. Hadi şimdi ekonomiyle alakalı yeni videolarımızı çekmeye gelelim. Bu bir uyarı videosudur.